Evet, Ege'den canlı nokta com'dan herkese merhabalar diyoruz ve Hayırlı İşler programımızda firmaları ziyaret etmeye devam ediyoruz ve şu anda neredeyiz dersiniz, Esen Kundura'ya geldik. Esen Kundura'da maskeli kampanyalar diyoruz. Doğal olarak pandemi döneminde artık kampanyalar maskeli. Bakalım neler var, Hasan Bey'den öğreneceğiz. Hep beraber izliyoruz. Evet, ben Hayırlı İşler Tuncay olarak ve tabii ki kameramanım Hayırlı İşler Serap olarak şimdi Hasan Bey'le röportajımızı yapacağız. Ayakkabıları görmeye başladık ama tabii ki mağaza hakkında bilgiyi almaya başlayalım. Esen Kundura diyoruz Hasan Bey. Şöyle kısaca bir tanıyalım.
Hoş geldin Tuncay. Esen Kundura Merkez Bankası arkası. Ee, eski mağazamız.
Yani sürekli eskiden beri olan bir mağaza.
Sürekli.
Bu arada tek mağaza değil.
Evet, evet. Bir de Saltak'ta şubemiz var.
Saltak'ta şubemiz var.
Ee, tabii ki.
Esen Kundura'nın özelliği nedir? Hemen aktarmaya başlayalım.
Esen Kundura'nın devamlı uygun fiyat, bol çeşit, kaliteyi en ucuz alabileceğimiz yer.
Kaliteyi en ucuz alabileceğimiz.
Evet.
Evet, hemen başlayalım o zaman. Çünkü izleyicilerimiz diyor ki biz tamam siz konuşmayı bırakın, ayakkabıları gösterin.
Evet, buyurun. Tabii tabii. Aynen, aynen.
Evet, görelim o zaman.
Ayakkabılar günün trendi modeli. Babetlerimiz şöyle.
Evet.
Ölmeyen modellerimiz.
Günler babetlerimiz.
Şöyle günler e, kampanyaları devam ediyor her zaman.
Evet.
Spor reyonumuz, spor ayakkabılarımız.
Spor reyonumuz, spor ayakkabısı anlatıyoruz.
Çok satan yeni modelimiz.
Kaç paradan başlıyor?
E, elli liradan başlıyor. iki yüz arasında değişiyor fiyatlar.
Buradaki spor ayakkabıları elli liradan başlıyor.
Tabii ki başlıyor. Kampanya devam.
Evet, şu anda görmüş olduğunuz spor ayakkabılarımız
C O'lu ölmeyen C O terlikler. Yılların C O'su.
güzel.
Kampanya devam ediyor.
Oraya geçelim. Kampanya devam ediyor ama rakamlar ne diyorlar?
Rakamlar devamlı indirimli fiyatlarımız.
Rakam duyacağız diyorlar Hasan Bey.
En uygun elli liradan başlıyor. Yine aynı C O'larımız.
Bu Serapçım bu taraf değil, elli liradan başlıyor. Cihat terlik diyoruz, sen babetlere gidiyorsun. Evet, bunlar elli liradan başlıyor fiyatları.
Devamlı yeni
Nereye kadar gidiyor?
devamlı devam ediyor ki.
Evet, bu tarafa geldik.
Evet, bayan ayakkabılarımız e, e, yine şu şekilde şurada kendi imalatımız.
Serap geride kaldı abi.
Olsun, sıkıntı yok.
Bir dakika, ne dedin abi sen?
Hızlıyız biz.
Hay hay bir şey söyledi. Kendi
Kendi imalatımız kampanya hakiki deri yüz otuz dokuz lira, evet.
kendi imalatınız. Nedir bunun özelliği? Hemen aktaralım abi.
İçi dışı deri, altı kaliteli taban.
Evet.
İçi dışı deri çok süper. Bir yana da şöyle bakın.
Ee, bu, bu arada model farklı bir model bu ayakkabı.
Evet.
Serap böyle bir ayakkabı giyer misin? Giyer, senin sözünü duymuyorlar. Kamerayla sallayacaksın. Giyeceksin, giymeyeceksin. Kamerayı öbür türlü sallayacaksın. Serap giyermiş. Kendi imalatı olan
Şöyle sandaletlerimiz var. Yeni gelen hakiki deri. İçi dışı deri.
içi dışı deri sandaletler, yine yeni sezon bunlar.
Yeni sezon çok süper.
Evet, burada alışveriş yapacağız.
Tabii ki.
Kaç paradan başlıyor sandaletlerimiz?
Yine yüz T L deridir. İçi dışı deri.
yüz liradan başlıyor diyoruz.
Çalışıyor. Güzel ürün, kaliteli ürün.
Kredi kartına taksi avantajı var.
Taksit avantajımız var.
Bu tarafa geçiyoruz.
Terliklerimiz şöyle.
Şöyle
Çok satılan cross türü Geox markası.
çok satın alabilir miyiz elimize bir tane şöyle?
Tabii ki. Dur şöyle zıplayayım ben ama.
Zıplayalım. Hasan Bey zıpladı ve dolayısıyla hemen terliğimizi aldı. Bunlar çok satılan modeller, ne demiştiniz?
Şunlar var. Evet. Bu sene Geox markası.
Geox markası. Yine bunlar ne kadardan başlıyor?
elli liradan.
elli liradan başlıyor.
Şunlar da yeni sezonu açıkları.
Yeni sezon açık terliklerimiz.
Mis. Şöyle arkaya erkek reyonunu götüreyim size. Buyurun.
Evet, erkek reyonuna da şöyle bir ilerleyelim. Bu arada hakikaten modeller güzelmiş Serapcığım. Bu tarafı gördü Serap.
Buyurun. Şöyle spor ayakkabılarımız.
Spor ayakkabılarımız. Yine buradaki spor ayakkabılar ne kadardan başlıyor?
Evet. Yine elli T L'den. Bant elli liradan.
elli liradan başlayan spor ayakkabıları.
Şöyle. Çok kaliteli.
Devam ediyoruz.
İçi dışı deri. Köy.
İçi dışı deri.
Evet.
Evet.
<laughs> Şöyle.
Şöyle gördüğümüz zaman Serap, bu ayakkabıyı sen e, böyle bir modeli her zaman bana yapıştırıyor.
Şöyle. Şöyle yumuşacık şöyle.
Yumuşuyor.
Kıvır cebine koy diyorlar.
Kıvır cebine koy. Hani şey olursa ayakkabıyı nereye koyacaksın? Ayakkabı koyacak yer bulamazsın. Cebine sok götür diyor Hasan Bey.
Çeşit çeşit ürünler. Burada böyle.
Evet. Bu tarafa doğru geldiğimizde burada görmüş olduğumuz markalar, modeller dediğimiz zaman
Çok süper bir ayakkabılardır. Rahattır aynı zamanda.
damatlar, klasik ayakkabılar, özel ayakkabılar.
Süper kalite. İçi dışı deri. Şöyle, şöyle tutalım.
Evet.
Şöyle yapalım.
Çok güzel bir ayakkabı.
Şıklar. Evet. Deri.
Bu tarafa görelim.
Mükemmel.
Şöyle baktığın zaman Serapcığım çok özel yine güzel ayakkabılar.
Aynen.
Bu tarafa geliyoruz, gel Serap.
Şöyle çok satılan model yine.
Hava alan ayakkabılar.
Aynı.
Klimalı ayakkabılar. Klimalı. Yani o klimalı kendiliğinden hava alıyor. Bak bir taraftan beni görebilirsin camda. Şöyle.
Şöyle süper Diana dürbün.
Şöyle göster Serap'a. Diana Dürbün. Ne demek o abi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Diana Dürbün. Devam ediyoruz. Evet.
Süper.
Süper. Bu kadar diyoruz. Peki.
Alt.
Esen Kundura'ya geldik.
Evet.
Esen Kundura'da ayakkabı alacağız. Bir, dışarıda da özel girişte zaten çok özel e, ürünler var.
Tabii tabii. Kampanya devam ediyor.
Orada kaç paradan başlıyordu?
Oradakiler otuz beş kırk arasından başlıyor.
otuz beş kırk liradan ayakkabı alabiliyorsun.
Evet. Evet.
İçeriye doğru girdiğinde yeni sezon özel ve güzel daha farklı markalara, modellere sahip olmak istiyorsan, sp- spor ayakkabısı almak istiyorsan elli liradan başlıyor.
Tabii ki. Ürünlerimiz. Esen Kundura'ya bekliyoruz. Esen, evet, evet. elli liradan.
Sandalet almak istiyorsan
Sandaletlerimiz yine e, diğeri grubu yüz liradan başlıyor.
yüz liradan başlıyor deri grubu.
Yani elli liradan da başlayan ürünlerimiz var.
Babet almak istiyorsan
Yine otuz beş kırk arası başlıyor.
başlıyor.
Başlayan fiyatlarla.
Esen Kundura.
Evet, bekleriz.
Nerede?
Merkez Bankası arkası, e, Esen Kundura, e, Çınar'da Merkez Bankası arkası.
Merkez Bankası'nın hemen arkasında. Telefonla bilgi almak istiyorsan
Telefon e, beş yüz otuz iki kırk üç kırk üç yedi yüz kırk dokuz.
burası Esen Kundura.
Esen Kundura.